手に取れる
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bay Kro. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar hiç geçmeyin, size çok önemli bir müjdeli bir haberim var. Müjdeli bir haber. Şimdi tam 3800 abone falan gelmişiz. 3900 yakında, Allah izin verirse 4000'leri, 5000'leri, 10.000'leri görürüz. Arkadaşlar ben buna özel tam 3 operatörde, tam tamına 3 operatörde kontör çekilişi yapmak istiyorum. Turkcell, Türk Telekom ve Vodafone. Herkes bu videonun altına, yani bu videodan faydalandıktan sonra bu videonun altına ben de katılıyorum kontör çekilişine yazsa yeterlidir. Zaten kanıtlı olarak canlı yayında güzel bir şekilde bunu yayınlayacağız. Çünkü herkesin yani güvenini kazanmak istiyorum. Zaten kazanmışım yeteri kadar da. Ama yine de canlı yayında sizlere güzel bir şekilde sunacağım. Sadece bu videonun altına abi ben de katılıyorum veya kardeşim ben de katılıyorum kontör çekilişine demeniz yeterli. Artı abone olmayan dostlarım, kardeşlerim varsa abone olun lütfen, rica ediyorum. Abone olmayan arkadaşlar çıkarsa eğer onlara çekiliş yapmayacağım. Yani kontör vermek, yani veremeyeceğim bu. Sizler lütfen abone olun ve ben de katılıyorum yazmanız yeterlidir. Tamamdır, şimdi videoya geçiyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuzu izlediniz sanırım. Müjdeli bir haber vardı. Kontör çekilişi. İnşallah izlemişsinizdir. Katılmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar hiç sizi bekletmeden direkt sil süpür hile. Yani haftada 2 kere nasıl alırız onu göstereceğim. Arkadaşlar geçen haftadan beri bu şey üzerindeyim. Bu projenin üzerindeyim. Ya nasıl yaparım, nasıl yaparım diye düşünüyorum. Yani bayağı da uğraştım. Yani çok çok uğraştım. Tüm programların eski sürümlerini al kullan, al kullan sil, al kullan sil yaparak yani şu an çok olumlu bir şeye, olumlu bir sonuca ulaştım. Hiç konuşmadan direkt geçiyorum. Şimdi arkadaşlar indirmeniz gereken alttaki 3 program: online işlemler, Gecko VPN ve Süper VPN. Lütfen sürümler aynı olsun. Bakın lütfen diyorum, sürümler aynı olsun. Hiçbir şeye karışmadan indirdiğiniz online işlemlere giriyorsunuz. Tamam mı? Bakın hiçbir şeye karışmıyoruz. Bekliyoruz. Lütfen bir şeye karışmayın arkadaşlar. Sadece online işlemlere giriş sağlayın. Ben giremiyorum ne yazık ki. Evet.
Numaramı giriyorum, o yüzden burayı kapatacağım. Ne olur ne olmaz efendim, yani güvenlik için, güvenlik açısından. Evet, şimdi girdik, tamam mı? Şu an en önemli kısım bura. Giriyoruz ve hediyeler bölümüne basıyoruz. Bugün sanırım Sil Süpür'de bir sıkıntı var. Bu videoyu ne kadar size erken yetiştirirsem o kadar iyi. Şimdi iyi dinleyin arkadaşlar. Lütfen pür, pür, pür dikkat. Bakın pür dikkat. Bakın şu an heyecandan yemin ediyorum konuşamıyorum. Arkadaşlar siliyoruz. Ne verdi? 2 GB internet hediye verdi. Bir dakika gelsin. Bekliyoruz. Ya hayırdır, ne var bu sil süpürde? Sil süpür haftalık 2 GB internetin keyfini çıkarın. Bakın mesajımız da geldi. Tamam mı? Şimdi sadece bir kere geriye basıyorsunuz ve buradan çıkıyorsunuz. Bakın buradan çıkıyorsunuz. Benim size önerdiğim program Gecko VPN. Çünkü o biraz daha çalışıyor. O çalışmasa da lütfen Süper VPN'yi deneyin. Tamam mı? Süper VPN'yi lütfen lütfen deneyin. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Ha bugün bilmiyorum ki bir sıkıntı mı var? Ya bir de arkadaşlar ben bulunduğum yerde biraz sıkıntı çekiyorum. Bekliyoruz. Bağlandı. Şu an bağlıyız. Çıkıyoruz arkadaşlar ve online işlemler bu yerimize yine geliyoruz. Arkadaşlar birden VPN kendini kesti. Anlamadım niye. Şimdi buraya kadar yani VPN ile girdiyseniz ne mutlu size. Çünkü burada program baya zorlanacak, tamam mı? Baya baya zorlanacak. Ondan sonra arkadaşlar sil süpüre gireceksiniz, tamam mı? Sil süpüre giriyorsunuz ve bakın yine hediye bölümü geldi, tamam mı? Hediye bölümü geldi. Bekliyoruz şimdi arkadaşlar, size her kanıtı göstereceğim. Ve buradan da 5 GB hediye internet geldi bana. Toplam 7 GB internetim oldu. Bakın yine aynı şekilde. Yani bakın arkadaşlar size kanıtını göstereyim. Sil Süpür kampanyasından kazandığınız haftalık 2 GB paketi hattınıza tanımlanmıştır. Sil Süpür kampanyasından kazandığınız günlük 5 GB paketi hattınıza tanımlanmıştır ve ikisi de şimdi. Yani böyle arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar bir üçüncüyü denemedim de deneyeyim mi diyeceğim de ya deneyeyim. Bir dakika arkadaşlar, şimdi ise üçüncüyü deneyeceğim.
Bakalım olacak mı? Online işlemlere giriyoruz. Sil süpür. Hayır, olmadı. Demek ki haftada sadece 2 defa tek yapabiliyoruz. Arkadaşlar eğer kiminki olmazsa ben ona özel olarak da yardımcı olmaya çalışacağım. Yani elimden geleni yapacağım sizler için. Eğer ki izlediyseniz, faydalandıysanız ne mutlu bana. Yorumları okuyorum arkadaşlar. Siz de okuyun lütfen. Olmayanlar da olanlar, yani ben bazen çok meşgul olabiliyorum. Olmayanlar da olanlara yorum atsın. Olanlar ise olmayanlara yardım etsin. Ben de elimden geleni yapacağım. Çok teşekkür ederim eğer izlediyseniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.